Bugünkü İstanbul yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İstanbul, koşu numarası üç, tarih yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, beş numaralı at, bir numaralı at, iki numaralı at ve üç numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız sekiz numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, altı numaralı at, iki numaralı at ve sekiz numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve üç numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, altı numaralı at, beş numaralı at ve iki numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, üç numaralı at ve yedi numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası yedi. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at ve beş numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası sekiz. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar on üç numaralı at, dört numaralı at, altı numaralı at, üç numaralı at ve bir numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at, altı numaralı at ve bir numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz.